Aşkı bu vandal neymiş ya? Olay diyorum sana, olay! Olaysın kızım, olay. Abi bu vandal ne böyle? Şaka mı? Ya! Aşkolar! Bravo kızlar.
Karşımızda kimse
Onları aşkoladım. Slay. Ya laflara bak ya kızlar. Slay, Erkolara slay bu. Buyuz. Abi bu çocuk çok tatlı ya. Of, yiyeceğim.
Hepimizin neşesi kına gecesi.
Bir tane
Yo, ben de Sage alabilirim. Gold Digger. Sorun değil yani.
Hitap şekli bir değişik geldi Gold Digger'a dedi.
Sanmayın. Onlar benimle uğraşırken
Ben bir ghost alabilir miyim aşkolar?
Şeyi alalım.
Buka'ya insta smoke atma. Ses duyarsan at. Hüso.
Evet.
Shower tarafı oyna. Longa flash atacağım. Yoksa kurt çıkacağım. Shower'a vurursun.
Tamam. Da Sage gelse Shower'a wall atsa insta word değil mi şu an?
Yo ben. Siz bilirsiniz. Agro oynuyor diye söylüyorum.
Burası.
Sen niye kolumun üstüne kol veriyorsun?
Özür dilerim aşko, özür dilerim. Pikliyorum. Piklemezsem götümü...
Pikleme. Kurt atacağım. Önce bir long info alayım. B. B B hızlı B.
Tamam döndüm.
Geliyor.
TP attık mı peki? Derken Gold Digger. Biri long'da, biri side'da.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal aşkım.
Son düşman temizlendi.
Çok iyiyiz ya kızlar.
Evet çok iyisiniz kızlar.
Ya kızlar. Aşko Vandalı, Aşko Vandalı, Gold Digger bakalım ne takmış.
Ismarlayan var mı?
Ya sen şakasın. Olaysın kızım, olay.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda gözümüz var.
<laughs>
Resmen hem vandalımı hem şerifimi aldı ya.
93 Reyna 55.
3. Bir düşman kaldı.
Oy.
Olayım kızım. Diyorum anlamıyorsunuz.
Attı yoksa
Olay diyorum sana, olay.
Zil takıp oynamak boş zamanlarında.
Onlara slide yaptım aşko. Huhu.
Ben smoke atayım mı?
Shower'dan açıldım.
Smoke atıyorum oraya.
Sana Raze'e vurdum.
Hepsi önümde.
80 Raze. Lambada.
Spike A'da düştü.
Sakin.
Bir düşman kaldı.
Aşko bu vandal neymiş ya?
Ya.
Adam görelim biz de.
Bence ne yapın biliyor musunuz? Ölen Gold Digger'dan bu vandal denesin. Bu vandal olay diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Neredesin?
A var.
Görüşürüz.
Spike A'da düştü.
Okay.
Bir düşman kaldı. 4.
Where is the last guy?
Burada.
A'da düşman görüldü.
Abi bu Vandal ne böyle? Şako mu? <laughs> Aşk gücü diyorum, başka bir şey demiyorum kızlar.
A'da
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
İş kapıda bitiyor. Bay bay.
Where is the last guy?
Lamba var mı?
Yok yok, lamba yok.
Bir düşman kaldı. 4.
Belanı çaldı bak gördüm.
Bir düşman kaldı. Kalmadı ki. Senin görüş kısıtlanıyor.
Nerede?
Tertemiz.
Aşko o tipi ne?
Ne mutlu.
Çok iyisin aşkım.
İşimizi biliyoruz. Birbirimize güvenin.
Şimdi var ya, yayına yeni gelenler girecek şöyle Instagram'da. Benim storylere bakacaklar. Diyecekler yani bu bebe ne yaşıyor?
Bak kimlerle takılıyor.
<laughs> Harbiden.
Ama nasıl kimlerle da?
Oo. Bu sert adamım. Kızlar ben de nasıl konuşuyor hiç savunmuyorsunuz.
Av başladı.
Nasıl konuşuyorsun köpek?
O! Oo!
Oy.
Ah ellerim kırılaydı. İşte bu ağırdı, bu ağırdı.
Oh my fucking.
Reis sağda.
Eyvah. Kaçın.
Bence bu konuyu birazcık masaya yatırmalıyız.
Oho!
İyisin moruk.
Öldü bu.
Yerde.
Av başladı.
Biz TP atacaktık değil mi?
Hı hı.
Ama aldıysanız sadece Spike'ı alıp hemen At Spike'ı.
Aldık aldık. Heal lazım.
Koş Sage.
Bir de arkadan bir şeyler fısıldamaya çalışıyor.
Bir düşman kaldı.
Kızlar biz neyiz? CT'de adam bu arada.
Ama buradan geçmiyor.
Ben bekledim. Artık çık.
Ben bombayı aldım. Bombayı kuracağım. Kurdum. Ne oldu lan?
Kapatayım orayı.
Ucuzcu.
Çok iyisin.
Abi biz şimdi 4 kız, bir Erko maç mı kazanıyoruz?
Biz 5 kız maç kazanıyoruz aşkım.
Sen kendini o bir erkek yerine koyma da fazla bence şu an bu maç.
Kız kıza gezelim bu gece.
Sen de araya karıştın.
Of. Nasıl yani ya? Ya ne?
Peki bir şey sorabilir miyim?
Halinden gayet memnunsun bu arada sen.
Okey, ben
Tabii ki.
Nasıl bir duygu?
bir mükemmel. Can I get operation Gold Digger please?
Bak bak nasıl aktarıyor.
Ismarlayan var mı?
Tamam, şimdi onları yiyeceğim.
Gel gel.
Ama operation'ım var bende.
Ara ve bul.
Niye yaptık öyle bir şey?
Birini buldum.
Çok iyisin Kofi.
Osman abisinin bu hallerini görse acaba.
Ben long gittim.
Sayda.
Heal var mı?
Long öldü.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bıçaklandı.
Çok iyi.
Nerede? Ha. İstiyorsan bana at. Şey bana.
Aşkolar, son kill'i ben alabilir miyim?
Yok galiba.
Nerede?
Gitti. TP'de vardı en son Rage.
Reyna nereden vurdu seni?
Şeyde, elbow'da.
Onu da ben vurayım, onu da ben vurayım, onu da ben vurayım. Şu an bu silahla.
Güzel bir bitiş olur.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Yük oturdu biliyor musun şu TikTok videosu?
<laughs> Dur dur. Sus.
<laughs> Onu aç.
Ben bir şey demek istemiyorum.
Ya! Aşkolar!
Adım adım
Çok iyiydin aşko.
Peki bu linki atsam mı ben?
Sen de çok iyisin aşko.
Ya.
Bu buluşmaya kim kim gidiyordunuz?
Buluşmaya kim kim gidiyoruz biliyor musun?
Hilal.
Hilal, ben
Herkesin işi belli.
Evet.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Evet.
Ve aşkolar. Sadece aşkolar katılabiliyor.
Toplandı, toplandı. Sorduk neden?
Buradaki ekip işte. Nasıl yani? Ben bir aşko silahı alabilir miyim tekrardan? Gold Digger'dan.
Teçhizat lazım.
Thank you so... Nerede? Burada.
Biri bunu alabilir. Hızlı ol.
Ama bu da olur, bu da olur. Tamam. Buna da okeyiz.
Senin için.
Kimse yoktur diye umuyla gidiyorum. Insta kurdum bombayı.
Spike sende.
Spike yerinde.
Helal.
Adam.
Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 vurdum Chamber'a.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde. Yakala.
Enti.
Enti.
Enti aşko.
Çözemedi galiba.
Çözdü ya.
Tek tabanca.
Aha.
Helal.
Şans bizden yana aşkolar. Let's go.
Evet aşkolar.
Abi TR girmişiz.
Aşko demeyi biraz azalt abi, etki yaptı. Oğlum nasıl yani? Bana yükselmiyorsun değil mi? <laughs> Bana yükseliyorsan sorun büyük yani moruk. <laughs> Ben bir Vandal alabilir miyim?
Eko muyuz?
Evet, Eko'yu.
Biri bunu alabilir
Nasıl ekoyuz? Round aldık.
Ekoymuş.
Nasıl yani?
Çekemiyoruz.
Ben çekmiyorum.
Vandal iste, Vandal iste.
Öldük ya hepimiz.
Tamam da round aldık. Bu nasıl yani?
Ekoymuşuz lan, ben silah bıraktım silah.
Oo, koptuk şu an burada.
Korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum. Aşkolar eko muyuz peki şimdi?
Yakalamayı
Bir daha.
<laughs> Ben bir şerif alabilir miyim ya?
Smokladım.
Duvarlayacağım oraya.
Bıçaklandın.
Burada görünmüyorum ben.
Bıçaklandın.
Sağda.
Arka geldi.
Olamazlar.
Aldım, kabul ettim.
Orada ultim var.
Drone'um yok, drone'um yok.
Adam mı vurayım? Nasıl yani? Vuruluyor mu?
Orada olayım ben.
Çok
Ultim hazır. Sesleri salıyorum.
sağlıyorum.
İyileştim.
Gelmiş bile 80. Neon 80 arka.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Çok iyisiniz kızlar.
Kim var aşkolar?
Ultin mi var?
Gidelim
O zaman ben ölsem de kaldırırsın.
Ben Sage değilim.
Sage'imizin de ultisi var ama onu gördüm ben bir an.
Smokladım.
Evet. Evde zeytin yok.
Bak bunun için bekliyordum yanında, biliyor musun?
Ya inanılmazsın ya.
Önüne bile geçerim yani, ölmedi ya tabii.
Mükemmel bir detay.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
O Sage.
14 Chamber 80 Sage.
Oha o.
Kanka flash attı, piklemeyeceğim.
Çok eğlenceli.
Hilal o döndü.
Oğlum var mı bu?
Hilal o döndü. Diğeri arkanda bak şurada.
Arkan.
NT. Kömür vandal aldım bu sefer. Bir şey söyleyeyim mi? Bence biz midden oynarız ya. Bak şuraya bir smoke.
Burası.
Buradan böyle gideriz gibi. Ne dediniz?
A'ya mı B'ye mi?
B'ye.
Okey.
Sis atıyorum.
Orada biri var.
Şurada biri aynen.
Ya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
İki açılıyor. 2 A. Arkamız var kızlar.
O tek, o tek, o tek. Onu vurun, onu vurun. O tek.
Spike bende.
Arka geldi.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bravo kızlar.
Karşımızda kimse kalmadı.
Abi biz neyiz?
Canavarlar.
Olayız, olay.
Gizlice bak kısıtlanıyor.
Görüş sağlıyorum.
Geliyor.
Ay pardon.
Gittim mi sandınız?
Ne oluyor be?
Heaven var.
Öldüm.
52 neon.
3.
Oğlum adam AWP'ymiş.
4.
Heaven'da.
Şurası.
Aldım roundu, aldım roundu. Insane bir round. Onları aşkoladım. Slay.
Vay bine vay.
Rom başlayayım ok mu?
Sen kendin en iyisini bilirsin aşko. Birisi ıh dedi onayladı derken.
Buldum.
Senin. Ah, kızdım ama. Tam kafadan.
Spike A'da düştü.
Ulan, ulan.
Çok iyisin be.
Ama
Eline sağlık.
Eriye?
Yoktur zaten.
Yusuf.
Efendim.
Hazır mısın? Bir ses vereceğim buraya şimdi.
Ses ver bakayım.
Bizi kim alabilir? Biz buradayız. Sen de bu şansı yok.
La bizi kim alabiliyor? Hadi.
La bizi kim alabilir?
Görüş sağlıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Torba alacağım.
Attım. Kuruyorum.
Bariyer
Bir düşman kaldı.
Kim daha güçlüymüş
Helal aşkolar.
Bravo aşkolar. Aşkolar peki B mi? B miyiz şu an?
Olur.
O zaman let's go.
Olur aşko.
Ya oynuyorsun bu oyunu. Teşekkür ederim aşko.
Duyamadım seni ben, duyamadım. Uçup gittin benim elim.
Aşkolar bir enerji düşüşü yaşıyoruz sanki.
Hans yüzünden ya.
Sen aşko gibi davranmıyorsun. Bizim de enerjimiz düştü.
Nasıl yani?
Evet,
Nasıl yani? Pardon.
Bir eril enerji yaydın şu an.
Evet yani modumuz düştü.
O zaman hemen kendimize geliyoruz aşkolar. Sakin olun. Bunları şimdi slayliyoruz.
Attım Q.
Mid var. Outlaw.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Neler yaşandı orada?
Alacağız alacağız.
Tamam kızlar, sakin olun, sakin olun. Kazanacağız bu maçı. Biz kazanacağız. Çünkü neden? Biz bir aşkolar takımıyız ve onlar Erko.
Açan çiçekler gibiyiz. Allah Allah. Üzgünüm.
Evet.
Sadece kendimi
Aşkolar asla Erkolara kaybedemez.
Ve Immo Radiant bir tane Erko bize şey yapsa, kol verse, biz de oynasak nasıl olur?
Burada Erko yok.
Hüseyin.
Ama burada Erko yok. Erkolar kapatıldı.
Aşk Erko.
<laughs> Can I get drop please? Evet. Bu Erko çok güçlü kızlar. Dikkat edin. <laughs>
Ya ben bu karakterden nefret ediyorum ya.
Enti aşko. Ben de. Kanka.
Hilal senin de bir modun düştü sanki, ne oldu?
Oğlum ben çok acıktım ya.
Hilal.
Efendim aşko.
Beni yer misin aşko?
Yerim aşko.
Doyar mısın beni yiyip?
Ya hayır.
Ya laflara bak ya kızlar.
Ya.
Dişil enerji yakala, uykun açılır oğlum. Sen de dahil ol.
Şifacı indi.
Aşkolar bu round'u almamız lazım. İki vurdum. Slay abi slay. Erkolara slay. Bu. Buyuz.
Kapalı bile halleder.
Ya Eko çaldık.
Çok iyiyiz kızlar.
<clears throat> Hepsini vuracağım. Sakin olun. Sakin olun kızlar.
Beyz attı bana.
Aşkolar onları slayliyorum. Hazır mısınız?
Altın var.
Ultim hazır.
Girmiş. Chamber.
Bir düşman kaldı.
Aşko bunları slayledim.
AWP'mi alır mısınız?
Spike B'de düştü.
Burada.
Smoke var bende aşko.
Görüş sağlıyorum.
Tamam.
Görüldü.
Elinize sağlık.
Onlara slay aşko. Onlara slay. Onlara slay. Aşko sadece operator niye istiyorsun ki? Canımı istesen canımı verirdim.
Ya.
Ya salak. Şapşal çocuk.
Ya ya.
<laughs> Abi bu çocuk çok tatlı ya. Of yiyeceğim. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
74.
Aşkolar.
Sendeyiz.
Sobe. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Rich low bu arada.
4.
Diyor.
Biri.
Ananı! Ben şu an bu Erko'ya küfür etmek istiyorum. Benim yerime küfür eder misiniz?
Eğilmesin.
Aptal Erko.
Biz Valorant. Biz savaşçıyız.
Oraya duvar atınca ne oluyor? Dur bakayım. Ben ilk defa...
Gel gel önüme geç geç geç.
Duvar kuruldu.
Şuraya geçeceğim.
Düşme de.
İş kafada bitiyor.
O ne oğlum, bu çok iyiymiş. Hil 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 hil.
Bilmiyorum
Hil.
Senin için.
<laughs> Of patladı mı? <laughs> Moruk ben neredeyim ya?
Oğlum canımı feda ettim resmen.
Dönüyor.
Patlattı amına. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Of. Ne yapıyorsun kral? <laughs> Patlattı.
40 40.
Yerde kal.
Ya fayda bak.
Artık ölmemin şerefine bunu aldın yani.
Hilal geldim aşko.
Çok iyisin.
Ben de geldi
Helal sana be aşko. A'ya oynayacak. Öldü bir.
Yük kalmadı ki.
2 öldü. 3 öldü. 4 öldü.
Spike A'da düştü.
Sonuncusu nerede bilmiyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya aşkolar. Neyim ben?
Şifacı indi.
Burası var. Neon burada.
Ya 2 2 B var.
Görüşürüz.
İkisi de B'de.
Sağ altında çık vur çık vur Golden Digger. Helal.
Gençleştim resmen.
Çıkacağım mı duvara?
Savaş.
<laughs> Duvara çıkayım mı ki? Emin misin? Bence çıkmayayım, çıkmayayım.
Evet, İyi tamam.
Dur dur.
İleriyi tarıyorum.
Bura hızlı galiba. O ne oğlum, nasıl öldü o?
Senin için.
Onlar düşünsün şimdi.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Görüş kısıtlanıyor.
Havada yapıyor.
Bakın şimdi.
Yapayım mı lan onu? Ya orayı bekliyor ya. Chamber'a bak ya. Burayı bekliyor oğlum bebe.
Ya bu oyunu yenilemeyiz aşkolar.
Evet.
Hadi aşkolar.
O zaman bir şey söyleyeyim mi? Aşko gücü. Yapacağımız hareketi söylüyorum.
Ne yapacağız?
Hemen söylüyorum. Mid'e bir tane reveal. Claw şuradan şuraya smoke atabiliyor musun A'ya? 5 kişi mid yürüyeceğiz shift'le. Tek bir reveal. Şimdi A'ya full shift yürüyoruz mid'e.
Görüş sağlıyorum.
Attım amin'i.
Var mid.
Biri gitti.
Burada da var. Dinkli. 115. 115.
Yavaşsın.
2 2 2 ikisi de orada.
Bir düşman.
Helal, o da orada.
Yük kal.
Ya biz neyiz ya?
Ya aşko gücü.
Çok oku.
Diyelim.
Kulede.
Bravo aşkolar.
Eline sağlık.
Döndük döndük.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Smokladım.
<laughs> Niye gülüyorsun kız Hilal?
Gizlice bakmak yok.
Drone gönderiliyor.
Full kontak deyip herkesin koşması. Deli kopar. Double.
Tam kafadan.
Kill var mı aşko?
Var.
80, 1 80.
Heaven.
B'de düşman görüldü. Spike kuruldu.
Aşko
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Pardon 2. Mid gelecek. Bize bakalım.
Aşko vermeyin bu roundu. Bravo aşkolar.
Helal aşkolar.
Spike yerleştirildi.
Reveal atacağım.
Yakın sol, yakın sol biri. Sağdan da diğeri pikliyor. Bravo aşkolar.
Kesiniz.
Aldınız. Aldınız aşko.
Ultim hazır.
Smoke'ta, smoke'ta.
Sen çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Burada bitemez.
Tek tabanca.
En kızlar.
Ulan o kadar inanmıştım ki. Yemin ederim var ya bak.
Taraf değiştiriliyor.
Bir smoke olsaydı Spike'da güzel olabilirdi.
Aşkolar o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? B'ye sadece drone çıkacağız. A'ya full shift oynayacağız. Ben bir Aşko Vandal'ından istiyorum. Gold Digger.
Biri bunu alabilir mi?
Thank you.
Biri bunu alabilir mi?
B'ye drone çıkınca söyle, yürüyeceğiz buradan biz.
Drone çıkıyorum.
Çık, çık.
Adamların hepsini bize çektim bu arada.
Smoke atıyorum.
At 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 at.
Sesleri salıyorum.
Ne oluyor lan? Nereye yükseldim?
Tek site'da.
Eyvah eyvah, ben nasıl yetişeceğim?
Çözüyor ya.
Şimdi çözer.
Bir de wall çek.
Taraf değiştiriliyor.
Pause alalım Hüso diyor Üveys. <laughs> Nasıl yani? O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben yine midden açılayım aşkolar diye düşünüyorum.
Evet,
Adamlar B'ye giderse. At aşko.
Ben yukarıya bakıyorum.
Senin okun olmadan gidebilir miyim hiç aşko ya? Of.
Ya.
B B ay burası. Bir sürü şey yiyorum. Neden tek oynuyorum ben aşkolar?
Sobe. Ultim hazır.
Düşman işareti.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oy.
Adam 54 aşkolar.
Helal
Babam babam.
Ama aşkolar.
Taraf
Yardım edin biraz bana aşkolar. <laughs> Beraberlik verdi.
Wow.
Adam hile dedi.
Yoluma çıktınız. Bu son kaçınılmaz.
Ay çok komik. Yusuf sana yarrağımın çocuğu yazmış.